Merhaba sevgili Discord üyeleri. Piyasalarda tabii panik hakim. Biz de bir bakalım bu paniğe değecek bir şeyler oluyor mu olmuyor mu? En son veriler bize neyi söylüyorlar? Öncelikle I B D'ye bakalım. I B D diyor ki hisse senedine dağılımınızı yüzde yirmi kırk seviyesine indirin. Dün geldi bu. Daha evvel biliyorsunuz kırk altmış seviyesindeydi. Hakkını vermek lazım. altmış seksene uyardığında bizi, yani seksen yüzden altmış seksene uyardığında haklı çıktı. altmış seksenden kırk altmışa uyardığında haklı çıktı. Şimdi de yirmi kırk uyarısı veriyor. Toplam portfolyonuzun en fazla yüzde yirmisi ile kırkı arasını, yani ortalama otuz diyelim, hisse senetleri ayırmalısınız diyor. Ben de oran biraz daha fazla biliyorsunuz. Şu anda nakitim yüzde kırka çıktı ama bunun sebebi yeni hisse satmak değil. Bunun sebebi hisse senetleri değer kaybedince otomatik olarak <laughs> sabit duran nakitin değeri artıyor. Çünkü portfolyoda hani Berkshire Hathaway gibi birkaç istisna hariç her yerde dayak yiyoruz açıkçası hep beraber. Fakat bugün biraz daha geniş bir perspektiften ve bolca detayla meseleye bakmaya çalışacağız. Öncelikle S and P beş yüzdeki geri çekilmeye bir bakalım. Buna elli, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar. Baktığımızda nereye gelmişiz? elliyi kırmış, yüzü kırmış, şimdi iki yüze doğru gidiyor gibi gözüküyor. Biliyorsunuz iki yüz önemli, kritik bir noktadır. Fakat hikaye aslında bir yandan da şuradaki boşluğu almışız gibi gözüküyor. Yani şöyle bir üç aya doğru inersek biraz daha net göreceğiz herhalde. Şu boşluğu almışız gibi gözüküyor. O boşluk zaten çok hızlı bir atlamaydı biliyorsunuz. Bu Trump'ın yemin törenine denk gelen konular bunlar. O haftaya doğru yaşanan heyecanlar, o boşluğu almışız gibi gözüküyor. Normalde beklentim artık o boşluğu aldıktan sonra bu bölgenin destek olarak çalışması. Biliyorsunuz beş bin sekiz yüz elliden itibaren tekrar alıma başlarım demiştim. Oraya kadar yoğun alım tavsiye etmiyordum. Yani ufak tefek doğru hisseyi seçerek bir şey olabilir ama hani ne alsak açıkçası doğru olmayacaktı pek. Çünkü bütün borsayı aşağı doğru çektiler. Fakat bu beş bin sekiz yüz elli seviyesi fena bir seviye değil. Ve bu seviyenin enteresan başka bir yönü de nedir derseniz, bu seviyenin başka enteresan bir yönü bugün Amerika'da P C E verisinin gelmesi. Yani enflasyon verisinin, belki piyasalar bunu bir bahane olarak, tepki olarak görüp yukarı doğru gidecekler. Eğer bunu başarabilirse piyasa aslında yükseliş trendini korumaya devam edecek. Bir yıla döndürdüm tekrar grafiği. Çünkü higher low, yani şu dip, şu dip, bu dip de bir öncekinin üstünde görüyorsunuz. Buradan geri doğru dönersek trend yukarı doğru dönüyor demek. Piyasa bunu önemseyecektir. Çünkü bu tip testleri piyasa önemser. Ben dün itibariyle S and P beş yüzde ciddi bir test yaşadığımızı düşünüyorum. Eğer bugün enflasyon verisi olumlu gelirse buradan yukarı doğru geri dönüş başlayabilir. S and P beş yüzde zirveden geriye çekilme yüzde dört buçuk civarındaydı. Peki Nasdaq'ta durum nasıl? Orada da şu son zirveden geriye çekilmeye bakacak olursak yüzde yedi nokta altmış beş gibi bir geri çekilme var. Aslında çok da ekstrem bir vaziyet yok. Fakat tabii bu biraz portföyünüze bağlı. Mesela son dönemlerde çok popüler olan meme hisselere çok gömülmüşseniz veya Palantir'de artık burası çok pahalı, kar alma zamanıdır uyarılarını dinlememişseniz işler tehlikeli. Veyahut da yüzde otuz beş ben nakite geçiyorum dediğimde, I B D yüzde kırka altmışa nakite geçin dediğinde bunu da dinlemediyseniz durum biraz daha kötü. Ama aslında Nasdaq'taki çekilme yüzde yedi buçuk seviyesinde. Bu Nasdaq için normal bir çekilmedir ve burada görüyorsunuz o da hem elliyi hem yüzü aşağı doğru kırmış. Dünkü kırış bayağı sertti. Şu anda iki yüze doğru yaklaşıyor. Fakat Nasdaq için de S and P beş yüzdeki durumun aynısı geçerli. Eğer buradan bugün P C E verisiyle geri dönüş gelirse yükselen trendini koruyacak. Çünkü higher low'lar devam edecek. Peki borsalar toptan bir çöküş içinde mi? Pek öyle bir durum da yok aslında bakacak olursanız. Berkshire Hathaway all time high yaptı dün. Biliyorsunuz portföyümüzün savunma tarafındaki hissesi. Zamanında bu hisseyi portföye kattığımda epey de eleştirilmiştim. Ama böyle günlerde savunma hisseleri de iyi oluyor. Çünkü biz biraz yüksek riskli bir portföy taşıyoruz. Berkshire Hathaway dün all time high'ı gördü. Neden bu önemli? Çünkü bütün hisseler aynı anda çökebilir. Bazı durumlarda bu yaşanır. O tam bir crash'tır. Oysa şu anda baktığınızda aslında hala portföyün içerisinde iyiye giden şirketler var. Finansal sektöre bir bakmak istiyorum bu arada. Mesela finansal sektörde zirveden geriye çekiliş çok çok düşük. Bakın şu kadarcık bir çekiliş var. Dünkü mumu da düşecek olsa yüzde iki nokta on dokuz. Bu neden önemli? Her zaman söylerim, finans sektörü çökmeden borsalar çökmez. Dün kredi spreadlerine bir baktım. Bankalar yüzde kaç faizle para toplayıp yüzde kaç faizle kredi veriyorlar diye. Hafif bir açılma var ama öyle dramatik bir durum gözükmüyor orada. Yani şu anda finans sektörü bize büyük bir finansal kriz var demiyor. Yine benim önem verdiğim göstergelerden bir tanesi. Burada bir T L T'ye de bakmak gerekiyor bence. Neden T L T önemli? Çünkü T L T Amerika'da işte yirmi yıllık bonolara yatırım yapan en büyük E T F. Normalde bir resesyon korkusu varsa T L T'de çok sert yükseliş beklenir. Nitekim birkaç gündür yukarı doğru hareket ediyor. Fakat aslına bakarsanız hala bir önceki zirvesi olan beş Aralık iki bin yirmi dördün altında ve dünü de kırmızı kapattı, negatif kapattı, oldukça da yüksek bir volümle. Bu neden önemli? Çünkü eğer piyasalar resesyonun geldiğine ikna olurlarsa en iyi hedge araçlarından bir tanesi T L T'dir. Oysa piyasalar şu anda T L T yerine Berkshire'ı tercih ediyorlar. Bunun arkasındaki sebeplerden bir tanesi Berkshire'ın kendi içerisinde iyi giden finansalların olması olabilir. Bence daha önemli konu Berkshire'ın nakiti. Biliyorsunuz baştan beri bunu söylüyorum. Berkshire'ın nakiti bana çok ilginç geliyor. Eğer piyasalarda bir geri çekilme olursa nereye yönleneceğini piyasanın çok merak edeceğini düşünüyorum diye. Bunu da biraz böyle okuyorum. O yüzden evet, T L T'de bir yükselme var. Bu zaten on yıllıkları aşağı doğru baskılıyor, iyi de oluyor. Ama böyle bir kopma durumu da henüz yok ve dün de kırmızıyla aslında kapattı. Hisse senetlerine baktığımızda Nvidia dün hakikaten çok büyük sert bir kırmızı mum attı. Bu kadarını beklediğimi söyleyemeyeceğim. Hatırlarsanız opsiyon piyasasına baktığımızda volatilite yüzde yedi civarında yukarı veya aşağı gözüküyordu. Implied volatility. Onu da geçti yüzde sekiz buçuk. Bir de enteresan davrandı. Bilançodan sonra aslında sakindi. Dün günün açılışında da sakindi. Zaten dün günün akışından biraz bahsedeceğiz. Ama günün ortalarından sonra özellikle sona doğru çok sert düşüş yedi. Ve Nvidia şu anda iki yüz günlüğü de aşağı doğru kırmış durumda. Oldukça da yüksekçe bir hacimle. Yani buradan Nvidia'da biraz ürkebilirim açıkçası. Eğer ben bu yüz yirmi desteğini kaybedersek yüz yüz beş desteğe doğru çekilebileceğimizi düşünüyorum. Şuralara doğru geri çekilebileceğimizi düşünüyorum. Nvidia ile ilgili böyle bir hazırlığınız olsun. Çünkü Nvidia oldukça zaten volatil bir hisse biliyorsunuz ve muazzam bir bilanço getirdi. Fakat işte bilançoda konuştuk zaten, ileriye yönelik olarak beklentilerinde Wall Street daha da agresif şeyler bekliyor olabiliyor.
Biraz onun etkisiyle bence, biraz bu Japon carry trade korkusundan dolayı, çünkü Japonya'da faizler yükselirse carry trade biter mi ve Japonların Nvidia gibi yapay zeka hisselerine epey yatırım olduğunu biliyoruz. Biraz yine dün Trump abimizin açıklaması sayesinde azıcık üzerinde duracağım az sonra. Bütün bunlardan dolayı Nvidia epey sert geriye doğru çekildi. Ben yani ilk olarak şu desteği, yüz yirmi desteğini korumasını isterim. Daha sonra yüz on iki, yüz on üç korumasını isterim. Orayı kaybedersek yüz, orayı kaybedersek seksen dokuz. Nvidia bunları yapabilen bir hisse. Biz Ağustos'ta bunları çok hızlı bir süreçte yaşamıştık, hatırlıyorsunuz. Bu geriye doğru çekilişe Nvidia'da da bu gayet olası gözüküyor. Portföyün büyük şirketlerinden Tesla. Tesla iki yüz günlük ortalamaya gelip dayanmış durumda. Çok sert geri çekildi. Zirveden yüzde kırk kadar geriye çekilmiş durumdayız. Tesla'yı o zirvelerdeyken pahalı buluyorduk açıkçası. Ben teknik olarak belki bir altı yüze atar diyordum ama onu atamayıp da dört yüz aşağı kırınca üç yüz elliyi bekledik önce. Kırdı. üç yüz açıkçası pek beklemiyordum. Onu da kırdı. Şimdi geldi iki yüz günlük ortalamaya dayandı. iki yüz günlük ortalamayı da aşağı kırarsa bu biraz daha karanlık olabilir açıkçası. İşte bugünkü P C E verisinin Tesla'ya yaramasını da umuyorum. Bu arada Tesla ile ilgili yıl sonu altı yüz hedefim hala geçerli. Tesla yatırımcısıysanız bu volatilitelere razı olacaksınız. Başka çaresi yok. Çünkü şuradan yaşanan muazzam tırmanışın bir geri çekiliş olacağını zaten bekliyorduk. Hani bu kadar sert bekliyor muydum? Hayır. Ama olan oluyor. Hayat böyle akabiliyor bazen. Yatırımcılarda korku bu arada extreme fear vaziyetine geçmiş durumda. İnanılmaz derecede korku hakim. Genelde ben bundan hoşlanıyorum. Dün bir endeks daha yayınlandı. Bir survey yapılıyor. Önümüzdeki altı ay içerisinde borsanın nereye gideceğini düşünüyorsunuz diye katılımcıların yüzde altmışı negatifti. Bu kadar yüksek bir negatif oranı daha evvel iki bin yirmi ikinin Eylül'ünde görmüştük. iki bin yirmi ikinin Eylül'ü neden önemli? iki bin yirmi ikinin Ekim'i çünkü dip oldu. Ondan sonra borsalar toplamaya başladılar. Genelde bu extreme fear durumları beni motive eden şeylerdir. Eğer bugün beklediğim sekiz bin altı yüz elli altına S and P beş yüz sarkma yaparsa piyasalarda bundan dolayı alıcı da olacağım. Aslında piyasa oldukça kolay bir yer. Extreme fear'de alıcı ol, extreme greed'de yani ekstrem heyecanda da satıcı ol. Böyle bakarsanız işler kolay yürüyor. yüz yirmi beş günlük hareketli ortalamaya gelmiş. Hatta onu da aşağı doğru biraz kırmış. Gerçekten aşırı korku durumu var. Böyle durumları seviyoruz. Bu market momentumu. Hisse senetlerinin fiyat gücü yine extreme fear'de. Hisse senetlerinin nefesi. Burada fear var sadece. Aslında bu şu anlama geliyor. Büyük hisselerdeki satış kadar, yani M A C yedi veyahut da işte meme stocklar diyebileceğimiz teknoloji hisseleri kadar büyük çöküşleri nerede görmüyoruz? Mesela Dow Jones'ta görmüyoruz. O yüzden nefesi borsanın çok da kötü değil. Pazar volatilitesi yüksek ama korkunç değil. Mesela dünü V I X bayağı sakin geçirdi şaşırtıcı şekilde. Güvenli limana olan talepte çok büyük yükseliş var. Nedir bu? İşte altın gibi yerler, hazine kağıtları gibi yerler, oraya doğru yükseliş var. Junk bondlara, yani tehlikeli bono diyebileceğimiz şirket bonolarına olan talepte ise ciddi bir azalma var. Vaziyet böyle. Şimdi ne yapmak lazım? Valla ben bugünkü P C E'yi bekleyeceğim. Yani nakitim İstem dışı, ben yüzde otuz beşe kadar istem içindeydi. Nakitim ama istem dışı olarak yüzde kırka kadar çıkmış durumda. Hisselerin düşmesi sayesinde benim portföyde hala biliyorsunuz Tesla gibi, Nvidia gibi hisselerin payı büyük. Onlardaki düşüş tabii bütün portföyün yapısını değiştiriyor. Ben bugünü bekleyeceğim. P C E verisini bekleyeceğim. P C E verisi kötü gelir de borsa biraz daha aşağı doğru sarkarsa alıcı durumuna yavaş yavaş geçiyorum. Ama ani büyük bir alım yapmam. Çünkü burada bu geri dönüşün çok hızlı olmayabileceğini düşünmeniz gerekiyor. Yani Şubat ayının ikinci yarısı geleneksel olarak kötüdür. Mart ayı da öyle muazzam bir ay değildir e, borsalarda. Özellikle seçim yıllarında ilk çeyrek biraz tatsızdır. Zaten bunları hep konuştuk hatırlarsanız. Yani ilk çeyrekten endişe ediyoruz diye konuşmuştuk. O endişelerin ciddi gerçekleştiğini görüyorum. Şu anda S and P beş yüzde ve Nasdaq'taki çekilişler son derece normal boğa pazarı düzeltmeleri seviyesinde. S and P yüzde dört nokta yedi zirveden, Nasdaq'ta demin baktık yüzde yedi buçuk civarında. Acıyı daha fazla hissetmenizin nedeni portföyünüzün dağılımından olabilir. İşte mesela Tesla varsa portföyünüzde zirveden tabii daha geriye düşmüş durumdasınız gibi. Kaliteli hisselerdeyseniz bu düşüşleri daha sakin atlatabilirsiniz ama şu anda piyasalarda topyekun bir çöküşten bahsetmek mümkün değil. Burada önemli olan bir de borsada günlük hareketler. Onun da üzerinde duracağız biraz. Bize çünkü çok fazla mesaj veriyor. Mesela S and P beş yüzün tek günlük hareketine bakalım. Dün piyasa açılışı öncesinde yukarı doğru gitti. Yani Nvidia bilançosundan sonra borsa yukarı gitti. Epey de iyi bir hacimle. Şurada görüyorsunuz tırmandı. Niye? Çünkü Nvidia bilançosu kuvvetli bir bilançoydu. Borsa açılır açılmaz ama satış yemeye başladı kuvvetli şekilde. Sonra bir toparladı biraz gibi gitti. Sonra kapanışa doğru sert bir satış daha yedik. Bunlar çok büyüklerin satışları. Bunlar bizim gibi küçük yatırımcıların borsadaki davranışı değil. Büyük fonlar kuvvetli şekilde satıyorlar. Bu büyük fonların haklı olduğu anlamına mı geliyor? Onlar bizim görmediğimiz bir şey mi görüyor? Emin değilim açıkçası. Çünkü iki bin yirmi iki Eylül-Ekim grafiklerini açın, benzer şeyler göreceksiniz. Meta'nın işte seksen dolarlara indiği dönem, yani her zaman haklı çıkacaklar diye bir şey yok. Ama bu düşüşlerin sebebi büyükler. Aşağı yukarı her gün bu tekrarlandı ve genellikle de şöyle oluyor. Borsa bir sert düşüyor aşağı doğru. Tam buraları toparlıyor. Donald Trump bir açıklama yapıyor. Dünkü sürpriz açıklaması da biliyorsunuz Çin'e olan gümrük tarifesini biz yüzde on olacak diye biliyorduk. yüzde yirmiye çıkartıverdi. Ben Trump'ın borsayı düşürmeye çalıştığına inanıyorum. Çünkü borsa düştükçe borsadan yaratılan servetin yaratacağı enflasyon etkisinden kurtulmuş oluyorlar. Çünkü neyin hep üzerinde durduk. En son biliyorsunuz canlı yayında da bunu çok konuştuk. Bugün Trump'ın bütün politikasını genel bir yayında biraz daha anlatmaya çalışacağım. on yıllıkları düşürmeye çalışıyorlar. Zaten T L T'nin yukarı doğru gitmesi hazine kağıtlarında faizlerin düşme eğiliminde olduğunu gösteriyor bize. Onun da yolu enflasyonu yenmekten geçiyor. O nedenle bence akıllarındaki konu borsalar fazla yükselmesin, kripto fazla yükselmesin. Yapmamız gereken şey buraları baskılamak, on yıllıkları yüzde dördün altına doğru, yüzde üç buçuklara doğru bir yere doğru çekmek ve bir yandan da Fed'i baskılamak. Çünkü aslında bütün bunların yaratacağı şey eninde sonunda işsizlik yaratacaktır. Zaten dün gelen istihdam verisinde biliyorsunuz yeni işsizlik başvuruları beklenenin bir yirmi bin kadar üstüne geldi. Epey bir yükseliş var muhtemelen kamudaki işten çıkarmalardan dolayı. Zaten bu hafta, gelecek hafta artık bunların yansımaya başlayacağını düşünüyorduk. Birkaç kere daha onu öyle götürüp İşsizliği belki yüzde dörtten yüzde dört nokta iki, yüzde dört nokta beşe çıkarmak. İşte dün gayrimenkul satış verileri geldi, çok kötü geldi. O tip verilerdeki bozulmayı ortaya koymak. Bir de P C E de bugün çok kötü gelmezse Fed'i erken bir faiz indirimine doğru sürüklemek ve parasal gevşemeye, daha da önemlisi o. Çünkü biliyorsunuz Fed hala parasal sıkılaştırma döneminde. Ne zaman olacak bunlar? Bence önümüzdeki üç ay içerisinde olacaklar. Yani önümüzdeki çeyrekte, ikinci çeyrekten bahsediyorum burada, parasal gevşemeye geçeceğimizi düşünüyorum. Mart ayında Fed'in faiz indirimi yapar mı bilmiyorum ama bir politik duruşunu değiştireceğini, daha gevşek konuşacağını düşünüyorum. Oraya kadar ama piyasaları çekmeye devam edebilir. Ben S and P beş yüzde beş bin sekiz yüz elli ile beş bin beş yüz arasında alıcı olurum. beş bin beş yüzün altına doğru da kırarsak orada artık biraz daha dikkatli olmak lazım. Orada çünkü correction zone'a girmiş olacağız. Ama şu anda beni böyle panikleten, korkutan bir şey yok. Size tavsiyem kaliteli hisse senetlerinde durun. Nakiti kuvvetli hisse senetlerinde durun. Çünkü ne olursa olsun işte Nvidia gibi bir şirkette bir yerden sonra alıcı geliyor. Meta gibi şirketlerde bir yerden sonra alıcı geliyor. Çünkü bunlar kuvvetli nakit akışı olan firmalar. Nakit akışı olmayan, zarar eden şirketlere, ki bizim portföyde de var bunlardan bir miktar, dikkat etmekte yarar görüyorum. Dün bu arada yine portfolyomuzda bulunan şirketlerden bilançolar geldi. Rocket Lab bilançosu geldi. Bugün biraz daha detaylı değerlendireceğim. İyi bir bilanço, ciddi bir büyüme var. Gelecekle ilgili beklentiyi biraz narin tuttular, öyle söyleyelim. Yeni güzel bir ürün açıkladılar. Çok hoş bir ürün, böyle bir büyüme sağlayacak, ölçeklenme bir büyüme sağlayacak. Onun üzerine biraz duracağım, bugün anlatacağım size. Bir de Neutron roketinin fırlatılışını iki bin yirmi beşin ikinci yarısına erteliyoruz dediler. Yani ilk yarıda bekliyordu borsa. Biliyorsunuz hep bunları konuşuyoruz. O tip beklentiler kaydırılabiliyor diyor. Rocket Lab'ı aşağı aldı. Elastica çok çok iyi bir bilanço getirdi. Vistra iyi bilanço getirdi ama borsa işte dün ona da dayak atmayı tercih etti. Bütün onları da bugün sizler için değerlendirmeye çalışacağız. T M D X bu arada, o da iyi bir bilanço getirdi. Onlarla ilgili ayrı bir yayında olacak. Ama yani ben şu anda bir panik durumunda değilim. Şu I B D'nin detayına bir bakalım bu arada kapatmadan önce. Son oradaki durumu da görelim. Önlemli gidin. Yani I B D şu ana kadar haklı çıktı. O yüzden siz de bunları hep paylaşmak istiyorum ki kendi kararlarınızı kendiniz verin diye. Yani yüzde otuz beş nakit yerine geçmek yerine yüzde elliye nakite geçmek daha iyiymiş. E tabii işin bir de vergi bölümüne bakmak gerekiyor. Ama yani adam aslında haklı çıktı. Burada ne diyor? Dün yedi yüz on dokuz hisse sadece New York Stock Exchange'e yukarı gitti. bin beş yüz elli üç hisse aşağı doğru gitti. Yani her şeyde düşmemiş yine. Ve burada grafik olarak görüyorsunuz elli günlük ortalamayı aşağı doğru kırmış durumda. Accumulation Distribution tarafında da yine dağıtım günlerindeyiz. Yani satış günleri devam ediyor. Nasdaq'ta biraz daha sert, elli günün bayağı aşağılarına doğru sarktık. Distribution burada hızlı bir şekilde devam ediyor. Bundan dolayı da bizi uyarıyor. Yalnız ben yatırımcıyım, trader değilim. Trader olmak bazı günlerde iyidir eğer becerebilirseniz. Yani borsayı doğru yerden shortladığınız zaman iyi kazanabilirsiniz ama ben öyle bakmıyorum meseleye.
Benim portföyümün vadesini beş yıl, on yıl olarak görmek istediğim için bugünler benim için yavaş yavaş alım fırsatına dönüşüyor. Yeter ki beş bin sekiz yüz elli ile beş bin yedi yüz elli arasında bir yerlerde S and P beş yüzün düşüşü artık dursun. Yukarı doğru dönüş başlasın. Ama henüz dert bitmemiş olabilir. Ben sert düşüşün ciddi bir bölümünü atlattığımızı düşünüyorum ama normalde boğa pazarlarında S and P beş yüzde yüzde onluk geri çekilmeler beklenir. Şu anda henüz yüzde dört nokta yedideyiz. Nasdaq'ta yüzde yirmilik geri çekilmeler beklenir. Henüz yüzde yedi buçuklardayız. Nasdaq'taki çekilme yüzde onu bulursa daha da şiddetli alıma geçerim. S and P'deki çekiliş yüzde beşin üzerine geçti. Biraz daha alımlarımı hızlandıracağım. Zaten sayılar bunu gösteriyor. Ama dikkatli olmanıza fayda var. Risklerinizi yönetmeniz gerekiyor. Sonuçta portföylerimizi fazla hasar almaması sağlamak lazım ama ben çok endişe edecek bir şey görmüyorum. Çünkü özünde yaşanan şey Trump konuşarak borsaları düşürüyor. Trump konuşmasını değiştirince borsalar yükselebilir. Şimdi gelecek hafta itibariyle gümrük tarifeleri Meksika ve Kanada'da devreye girecek gibi gözüküyor yüzde yirmi beşlik. Çin'e de aynı gün yüzde yirmilik tarife girecek gibi gözüküyor. Ben hala bunların pazarlık unsuru olduğunu düşünüyorum. Arka planda pazarlığın devam ettiğini düşünüyorum. Hem ticari konularda, yani ne kadar alacağız, ne kadar satacağız birbirimize ürün, hem bahsettiğim canlı yayında tahvil alımları konusunda izlemeye devam ama hani piyasalar buralar böyle panik yapmayın. Biz bunları kaç kere yaşadık. Ağustos'taki düşüşü bir hatırlatmak istiyorum size. Şu grafiği bir, bir yıla çevirelim. Neler olduğunu hatırlayalım hemen. Şurası Ağustos düşüşü. Yaşadığımız paniği hatırlıyorsunuz. Sonra neler olduğunu da görüyorsunuz. Yani her seferinde tekrarlayacak diye bir şey yok ama dediğim gibi yapıyı koruyabilirsek, higher high, higher low yapımızı koruyabilirsek ben bir dert görmüyorum. Bugün önemli. Canlı yayın açacağım. Genel katılıma açık canlı yayın. Saat dörtte açarız, beşte bitiririz. Bugün cuma akşamı eşimle yemeğe gideceğim. P C E verisini bir yorumlayacağız. Umarım P C E verisi bugün piyasaları biraz yukarı doğru toparlar. Ama böyle çok kuvvetli bir şey beklemiyoruz toparlanma. Çünkü Trump izin vermiyor. Yani Trump öyle bir durumda tekrar kafasına basıyor. Buradan yaratılacak böyle bir servet etkisini istemiyorlar şu anda. Enflasyonu talep tarafından kırmaya çalışıyorlar. Trump'ın politikası hakkında daha detaylı bir video bugün geliyor. Durum böyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.